Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Kazım Ağa'ya hiçbir şey olmayacak. Kısa sürede ayaklanacak. Bu olaydan sonra Korhan ailesinin ipleri Kazım Ağa'da olacak.
On my back.
Bu süreçte Seyran çok zor durumda kalacak. Ayrıca Yusuf Sultan'ın kızıyla evlenecek. Pelin ve Ferit tamamen ayrılacak. Ferit'in Sultan'dan oğlu olduğu ortaya çıkacak. Abidin Suna'ya evlenme teklif edecek. Ama Kazım Abidin'i istemeyecek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle, hoşça kalın.
Stop, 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 stop.